Kaan hadi baban geldi.
Beş dakika anne.
Geç içeri istersen, dışarıda bekleme.
Yo böyle iyi. Ne kadar uzak o kadar iyi. Kaan'la konuşabildin mi?
Yok.
Neden? Fırsat mı olmadı? Yani konuşacağım demiştin.
Kolay mı?
Hı. Yani zor olduğu için mi konuşamadın yoksa fırsat olmadığı için mi? Yani bilemedim. Date'lere çıkmaya fırsatın oluyor da.
Bak beni sinir etme. Zamanı gelince konuşacağım zaten.
Vallahi umarım o zaman da çok önemli bir işin olmaz da oğlumuzu ihmal etmezsin. Yani sonuçta benim oğlumuzdan daha önemli bir işim yok.
Benim de yok. Ayrıca seninle de hiç işim yok M K C.
Vallahi benim de seninle hiç işim yok.
Sen bu akşam gönül rahatlığıyla gidebilirsin Nilüfer'in yerine. Ben gelmeyeceğim.
Ha, öyle mi? Yani şimdi biz boşandık diye kızın suratına mı bakmayacaksın?
Bak terbiyesizlik yapma. O senden çok benim kardeşim. Biz konuştuk, anlayışla karşıladı kendisi.
E, tamam, nasıl istiyorsan öyle yap.
Yapıyorum zaten.
Güzel.
Çocuk biraz ayrı görsün de bize alışsın. Söylemesi daha kolay olur.
Yani biraz makul davransaydın o zaman bunların hiçbirini yaşamazdık. O örümcek adam.
Baba?
Ne haber?
Nasıl olmuş ama?
Bayağı akıllıca.
İçime giyseydim kimse görmeyecekti. Babasıyla maça gidiyor demeyeceklerdi.
Doğru.
Görüşürüz anne. Çok koyu sürme ojeni, yakışmıyor.
Olur. Oh. Bana bak, montunu sakın çıkartma, dışarısı çok soğuk. Patates kızartmasını da çok yemeyeceksin. Yiyeceksen de az ye, tamam mı?
Ben bunları ben de halledebilirim Yağmur.
Pardon, alışkanlık.
E hadi sarılalım.
Gel. Ha, çok sağ ol. Vay vay vay. Bak ne var burada ya. Uuu, mantar, turşu, peynir, et ve jambon. Ay be, muhteşem bir combo. Ne dersin? Ha? Tam bir örümcek adamın kara sinekleri yakalayabilmesi için muazzam bir yemek. Bak, bak, bak. Yanında gazoz da var biliyorsun, bu kıyağı hiç yapmam.
<sighs> Oğlum bak başka bir şey yemek istiyorsan yiyebilirsin. Yani menüde bir sürü basketini geliştirecek tonca yemek var.
Fark etmez.
Peki. Peki. Hadi söyle bana neyin var?
Bir şey yok.
Ya var, ben anlarım. Annen gelmediği için mi üzgünsün? Hmm, tamam tamam pardon şimdi anladım. Aleyna seninle bugün sandviçini paylaşmadı. Ali Kerim kopya çekmene izin vermedi.
Ya baba ne diyorsun?
Ee o zaman nedir?
Bana neden yalan söylüyorsunuz?
Hangi konuyla alakalı?
Artık numara yok. Annemle sen işte.
Yok, bir şey yok ki.
Artık ne diyeceksen de koca adamsın.
Ee, peki. Ee, Kaan artık annenle daha az görüşmeye karar verdik.
Hiç mi? Yani artık yarın boşanma tam oldu öyle mi? Ben yarımına bile razıydım.
Oğlum.
Üzüntüden ellerim titredi.
Tamam sıkıntı yok. Bak dur burada hemen geliyorum. Pardon.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.